Ben sana troll çocuğu dedim. Trollün cana bürünmüş bir halisin sen. Sen utanma yok, arlanma yok, ar yok, hiçbir şey yok sende. Buradan söyleyeyim, buradan söyleyeyim. Kimin Mezitli'de bir metrekare arsası varsa namussuzdur, şerefsizdir, hasiyetsizdir. Kim iftira atıyorsa namussuzdur, şerefsizdir, hasiyetsizdir. Ali Mahir Başarır söyledi biraz önce. Gel mal varlıklarını araştıralım. Allah aşkına sen ne iş yapıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun? Şimdiye kadar ne iş yaptın sen? Senin babanı yanında oturan arkadaşlar AK Parti görevden aldı. Niye? Niye? Hırsız mıydı? Hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Onun hesabını ver. Senin baban AK Parti grubuna söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan istifa ettirdi. Senin baban hırsız mıydı? FETÖ'cü müydü? Senin baban, bak ben sana söyleyeyim, senin babanın altından zırhlı araçları Mansur Yavaş zorla aldı. Senin baban hala Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin evlerine tamah ediyor. Sokağa çık. Bir tane insan Mansur Yavaş'la ilgili şaibeli bir şey diyorsa gel. Senin babanla ilgili şaibesiz bir şey diyorsa yine gel. Babanla ilgili Ankara'da meşhur olmuş, Türkiye'de meşhur olmuş. Sen bir iş yapmadan zenginleşmiş bir adamsın.